Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Ya niye gülüyorum diye sorarsanız bu arada bir bitireyim önce. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> çok güldüğüm bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün şimdi ben videosu çekecektim. Tiyatro çantamda ne var videosu. Şu an onu çekiyorum. Bakayım <laughs> eminim çektim. Demin ben bunun videonun aynısını çektim. Böyle yaptım işte. Hepinize merhaba arkadaşlar falan. Sonra hepsini bitirdim, çektim, çektim, çektim. Tam YouTube'a yükleyecektim ve baktım ki kayda alınmamış. O an ben yıkıldım ya. O kadar şey yaptım falan filan. Büyük bir zevkle video atacağım diye böyle bir girdim ve kayda alamamış. O yüzden şu an kayda aldığımda eminim ve şu an videoma başlayabilirim. Bu benim tiyatro çantam. Birazcık ayıya benzemese yine de benim tiyatro çantam. Böyle bir ayıcık var. Kafasında şapka. Üstünde bir body olan, bluz olan. Şimdi açıyorum bunu. İlk göze çarpan şey bu oluyor zaten. Yani tiyatrocu olduğum için yanımda bir kaşık bulunduruyorum. <laughs> Her zaman bulundurulması gereken bir kaşık. Şaka yaptım. Ben balcı olduğum için çalışmaları falan kullanıyoruz. O yüzden bir balcı kaşığı var. Bu birinci şeydi. İkincisi de burada hani terlediğimizde falan kokmayalım diye bir böyle deodorant var. Deodorant da sıkayım. Niye her şeyi döndürerek <coughs> niye her şeyi döndürerek koyuyorum acaba? Şimdi öyle yapalım. Bu video böyle olsun. Daha sonra onları sona bırakacağım. Burada bir aynam var. Küçük bir ayna. Ve bakın ayıcığı tripod olarak kullanıyorum. Durun. Burada ayakları var. Burada da siz varsınız. <laughs> Evet. Sonracığıma burada bir para cüzdanım var. Bunun içinde ne kadar var bilmiyorum. Tiyatroya genelde 5 TL götürüyorum. Uuu 6 TL var. Annem 1 TL fazla koymuş. Orada su falan alıyorum falan öyle. Yani. Şimdi buradan. Burada küçük bir atıştırmalık. Burada küçük bir atıştırmalık var arada yemek için. Cam çektim. Burada ve son mu? Evet, sonuncu. Bunun içinde arkadaşlar bir tane tarak var. Yine arada saçımı taramak için, düzeltmek için. Ve tarayıp düzelttikten sonra böyle bir prenses gibi bu aynasından kendime bakmak için. <laughs> Böyle. Falan şaka yaptım. Evet ama bunu da götürüyorum.
Arkadaşlar benim bu videom birazcık kısa oldu ama sorun değil bence hiç. Evet bu videom bu kadardı. Umarım videomu beğenirsiniz. Görüşürüz. Bay bay yap. Bay bay. Eldivenlerim şekil, önümden çekil. Bu arada videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı, kanalıma bir göz atıp videolarımı beğenirseniz abone olmayı ve aşağıdaki açıklamayı okumayı unutmayın. Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Nisanur 001. Hatta buraya böyle getireyim. Nasıl getireceğim bilmiyorum. O yüzden bir dakika getirmeye çalışacağım. Evet, o kadar profesyonel bir YouTuber olmadığım için buraya koyamadım. Ben de böyle koymayı düşündüm. Birleşik bir şekilde Nisanur 001 yazıyorsunuz ama buradakiler neyler büyük olması gerekiyor. Nisanur çünkü adım birleşik değil, ayrı. 001 de yanlarında olacak. Ben sığdıramadığım için böyle yaptım. Dediğim gibi videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı, kanalıma göz atıp videolarımı severseniz abone ol butonuna basmayı ve açıklamayı okumayı unutmayın. Yorumda yazın bu arada. Görüşürüz. Söyleyemedim.